Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaki süpürge sesi için özür dilerim.
Merhaba.
Bugün sizinle birlikte yeşile değmemece oynuyoruz. Çünkü neden olmasın?
Değmemece.
He.
Farklı yollardan gitsek bir şey olur mu?
Hayır.
Tamam, ben buradan gideceğim.
Tamam sen git.
Burası yeşil sayılmıyor.
Neresi?
Buradan yeşile değmeden çıktım.
Olabilir. Tamam. Kabul.
Ben burada kaldım ama.
<laughs> Al sana.
Kaç. Ben burada kaldığımı düşünüyorum.
Çok güzel bir şekilde ilerliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Hiç yeşile değmemem lazım.
Oh, no. Senin evin nerede?
Benim adım ne bu arada?
Ve senin takas hesap. <laughs>
Geliyorum. Geliyorum.
Hilda'nın evine girmeye çalışacağız.
Evimde inşallah yeşil yoktur. Beni bekle.
Araçlara binmek yasak dedik ama çantadaki şeylere binmek yasak demedik.
Artık. Çünkü bende yok. Takas hesabım olduğu için bana almadan.
<laughs> Ben geldim.
Bende yok. Evime giremiyorum.
Tamam ben seni alırım.
Kucak.
Buraya kadar gel.
Anne.
Gel bakalım.
Ben direkt evime ışınlansam ne olur?
O zaman yanmış olursun çünkü şurada da olur. Tut elini. Senin evin üzerinde bırakıyorum.
Ya.
Ya çünkü kucak kucak gidemiyorsun Hilda.
Ben ne yapacağım?
Buradan atlayacağım.
Yuh. Çabuk. Oha girdim. Hem de yere değmedim.
Ben başardım.
Ben de başladım.
İkimiz de başardık.
Şimdi ne yapacağız? Aa, yeşile değdik ama bitmişti değil mi?
He bitti.